Merhabalar, burası Bizim Hocalar. Hoş geldiniz genç arkadaşlar. Bugünkü konumuz başımızın belası virüsler. Virüslerle karşı karşıyayız. Epey de bir canımızı sıktı bu dönem. Bu virüs dediğimiz arkadaşlar. Bakalım neymiş bunlar? Önce genel özellikleriyle başlayalım. Virüslerin genel özellikleri genç arkadaşlar. Bir numaralı özelliğimiz zorunlu hücre içi parazittirler. Yani mecburen yaşamsal faaliyetlerini gösterebilmeleri için bir canlı hücreye ihtiyaç var. Bu canlı hücreye konak deniyor. Konağın içerisinde canlılık özelliği gösteriyorlar. Konak dışında herhangi bir canlılık özelliği gösteremezler. Konak dışında kristal haldedirler. Kristal haldedirler. Ama konağın içerisine girecek olursalar birkaç tane canlılık özelliği gösteriyorlar genç arkadaşlar. Zorunlu, obligat, interselüler hücre içi yani parazittir bu gençler. Çoğalmak için mutlaka canlı bir hücreye ihtiyaç duyarlar. Aynen öyle. Canlı hücrenin içerisine girdikleri zaman, bulaştıkları zaman orada çoğalabilirler. Onun için şu anda ne diyorlar? Virüs bir kişide var, başka bir şeye bulaşmadığında o bünyede kaldığı sürece hastalığı atlattığınızda virüsün kökünü kazıtmış oluyorsunuz. Ancak çoğu diğerine, başka birine, başka birine bir de bulaştırdığınız zaman o zaman sıkıntı oluyor. İşte adamı başka bir hücreye bulaştırdığınız zaman çoğalması için o adama fırsat veriyorsun yani. P H, radyasyon, yüksek sıcaklık, kimyasal madde faktörlerden etkilenirler. Niye? Çünkü genç arkadaşlar virüslerin dış kısımlarında şöyle bir proteinden oluşma bir kılıf var. Protein kılıf var. E proteinler de P H'tan, radyasyondan, yüksek sıcaklıktan, kimyasal maddelerden etkileniyorlar mı? Evet, etkileniyor. E doğal olarak da virüsteki dışında bulunan bu protein kılıf buralardan etkileniyor diyoruz. Mutasyona uğrayabilirler. Çünkü içlerinde genomlarında ya D N A var genç arkadaşlar ya da ya da özellikle bunu yazalım, ya da R N A var. Yönetici molekül olarak ya R N A taşıyorlar ya da D N A. İkisini aynı anda taşımıyorlar genç arkadaşlar. Normal canlı hücrelerde D N A ve R N A ikisi birlikte bulunuyor. Bu elemanlarda böyle bir durum yok. İnsan vücudu virüslere karşı interferon üretir. Evet, interferon vücut içerisinde e, virüslerin yayılmasını engelleyen, virüslerin protein kılıflarını dağıtan, bir hücrenin içerisine girmesini engelleyen bir madde. Proteinden yapılmış, protein kökenli bir madde, koruyucu bir madde, hücreyi virüse karşı koruyan bir madde interferon. Her virüsün konakçı hücresi farklıdır. Evet genç arkadaşlar, virüsler konağına özgüdür. Yani bir virüs diyelim ki sinir hücresini etki ediyorsa aynı zamanda işte deri hücresini etki etmiyor. Onun içindeki bazı virüsler solunum yollarıyla bulaşıyor. Besinlerle, yediğin besinle bulaşmıyor. Ya da derine temas eden bir virüs deride müthiş bir rahatsızlığa sebep olabilir. Uçuk virüsü mesela deriye bulaştığı zaman değil mi? Uçuk orada bir yaraya sebep oluyor. Ama aynı virüs sizin Başka bir organınızda herhangi bir sıkıntı yapmıyor. Ya da mesela e, sinir sistemine etkili olan bir virüsten bahsedelim. O aynı virüs girip de işte e, bağışıklık sistemi elemanlarına sıkıntı olmuyor. Biraz sonra göreceğiz. Mesela H I V virüsü değil mi? E, akyuvarlar üzerine etkili ama adam aynı zamanda girip deri hücresi üzerine etkili değil gibi. Konakçısına özgüdür. Konakçıya özgüdür virüs. Her hücreye etki etmiyor. Allah'tan da böyle etki etmiyor. Yoksa perişandık yani. Konakçıyı seçtiğinden dolayı e, bir kısım biraz daha rahatız diyelim. Ne kadar rahatsak artık yani. Virüslerin canlılık ve cansızlık özellikleri karşımıza çıkar genç arkadaşlar. Canlılık özellikleri içlerinde nükleik asit taşıyorlar. Ya D N A taşıyor dedik ya da R N A taşıyor olabilirler. İkisini aynı anda taşımıyorlar. Bu canlılık özelliklerinden bir tanesi. İkincisi çoğalabilirler. Ancak nerede çoğalabilirler? Hücre içinde, yani başka bir hücrenin içinden bahsediyorum. Başka bir hücrenin içerisine girip burada çoğalabilirler. Örnek verelim, mesela bir bakteriyofajdan bahsedelim. Şu bir bakteriyofaj olsun. Şöyle çizelim. Bu bir bakteriyofaj, şu da bir bakteri hücresi olsun. Bakteriye etki eden virüse bakteriyofaj deniyor genç arkadaşlar. Bakteriyofaj. Şimdi bakteriyofaj dediğimiz adam virüs eleman geldi bakteriye, uyumlu olanı, aynı tip olanı geldi buraya tutundu. Sindirim hücreleri bu tarafa sindirir. Gelir bakterinin D N A'sını etki altına alır. Kendi D N A'sından bir sürü ürettirir. Sonra bunların etrafına protein kılıf ürettirir. Yine oranın, yine aynı hücrenin amino asitlerini, aynı hücrenin enzimlerini kullanıyor. Kendisinin bir şey yok zaten. Kendisinin sadece bir yönetici molekülü var, içeriye giriyor. Protein kılıf sarar. O kadar çok sayısı fazla olur ki bakteri patlar. Üreme dediğimiz durum bu şekilde meydana gelir. Kendisi ne yapıyor? Sadece D N A'sını ya da R N A'sını gönderiyor. Geri kalan kısımlar onun etkisiyle konak hücre içerisindeki enzimler yapıyor. Kendi enzimatik sistemleri falan mevcut değil. Şimdi ona bakalım. Virüslerin cansız özellikleri bir numara kristalleşirler. Hücrenin dışında genç arkadaşlar yaşam faaliyeti göstermezler. Dış kısımda, hücrenin dışında kristal halde beklerler. İçeride canlılık faaliyetleri gösteriyor. Enerji üretemezler. Aynen öyle. Solunumları yoktur. Metabolizmaları yok çünkü. Solunum olmadığı için genç arkadaşlar enerji üretme gibi bir durumları yok. İçeride enerjiye ihtiyaçları da yok. Adam kristal halde zaten cansız olduğu için enerji tüketmeye ihtiyaç da duymuyor. Doğal olarak da enerji üretemiyor zaten. Herhangi bir enzimatik sistemi yoktur genç arkadaşlar. Kendisi enzim üretemez. Kendi ribozomu mevcut değildir. Ribozomu yok. Hiçbir organeli yok zaten. Organeli, organeli yok. Hiçbir organeli yok. Ribozom filan burada yok. Doğal olarak enzim sistemleri de mevcut değildir. Enzim sistemleri olmadığı için enzim de üretmiyorlar. Ancak genç arkadaşlar Kendi içlerinde enzim bulunabilir. Enzim bulunabilir. Şimdi birazınızın kafa karıştı. Allah Allah ne diyor? Enzim sistemleri yok. Enzim üretemiyor. E nasıl oluyor da enzim bulunabilir hocam? Enzim nasıl buluyor biliyor musun genç arkadaşlar? Konakta üretiliyor ya. Üretilmiş olduğu bu konağın içerisinde konak tarafından üretilmiş olan sindirim enzimleri kendi içerisinde konuluyor. Kendi üretmiyor ama üretmesini söylüyor oradaki hapsaldığı, rehin aldığı D N A ya da R N A. Diyor ki burada diyor bu D N A ürettikten sonra diyor protein kılıftan önce diyor sindirim enzimleri üret. Bunların içerisine çünkü bir sonraki yerde bu enzimler konakçıyla birleştiği zaman sindirim enzimleri buradaki hücre zarını, hücre çeperini sindiriyor. Enzim üretemiyorlar ama kendi bünyelerinin içerisinde enzim bulunabilir. Metabolizmaları yoktur. Zaten cansız denmesinin temel nedeni budur. Üretim ve tüketim kendi içerisinde yoktur gençler. Gelelim şimdi virüslerin insan sağlığına etkileri. Buraya birkaç tane hastalık yazdım. Bir numara kızamık hastalığını yazdım. Bir virüslerde az önce konuşmuştuk. D N A ve R N A kökenli olanları vardır. R N A kökenli olanları biraz daha sıkıntılı. Mesela bizim şu andaki Covid arkadaş. Covid ne? Bir R N A virüsü değil mi? Birazcık sıkıntılı. Ya da işte e, R N A virüsleri çok kısa sürede mutasyona uğradıkları için sıkıntılı. SARS tabi değil mi? SARS virüslerinden onların e, o sülaleden diyelim öyle bir tane virüslerden bir tanesi bu. Yani Covid virüsü dediğinizde o SARS kökenlerden. R N A virüsüdür. Kim? Kızamık virüsü. Gördüğünüz gibi derinin üzerinde böyle e, sıkıntılı yaralara sebep oluyor. Ağızda, burunda, boğaza yerleşebiliyor. Ateş ve döküntü yapıyor. Gördüğünüz gibi döküntü yapmış ve bulaşıcı bir rahatsızlığa sebep oluyor kızamık. Şu anda kızamık aşısı olduğu için bunu çok görmüyoruz. Yani bizim aşı listemizde olduğu için çocuklar e, ufak iki yaşına kadar bu virüs şey aşıları vuruluyorlar. Gelelim başımızın belası olan bir arkadaşa daha, grip virüsüne. Bu enfluenza dediğimiz virüs tipi solunum yoluyla bulaşıyor. Hemen hemen her kış grip virüsü bize bulaşıyor. Hasta oluyoruz. Niye? Sürekli çok hızlı bir şekilde de mutasyon geçirdiğinden dolayı. Mutasyon hızı yüksek bu adamların. O yüzden her sene virüse yakalanıyorsunuz. Her sene çünkü farklı bir virüse yakalanıyorsunuz. Solunum sistemini etkiliyor. Boğazları falan etkiliyor. Ateş, halsizlik, kas ağrıları, soğuk, ter, şiddet, öksürük falan sebep oluyor. Bunlar biliyoruz yani grip olduğunda ne oluyorsun? Devamında zatürreye falan çevirirse sıkıntı olur gençler. Şimdi şeylerde virüs, e, virütik hastalıklarda antibiyotik verilmez. Şu gripi görünce aklıma geldi. Ancak genç arkadaşlar grip olduğunuzda eğer kulağınızda falan iltihap varsa doktora gittiğinizde böyle boğazınıza bakar ve orada eğer bir iltihap varsa hemen size antibiyotik yazabilir.
Antibiyotik, biyotik normalde bakterilere karşı veriliyor. Virüslere karşı antibiyotik kullanımı olmaz. Çünkü onları herhangi bir şekilde antibiyotikler virüsle etki etmez. Birkaç sebepten dolayı etki etmiyorlar. Şimdi e, ama niye antibiyotik veriyor size? Şimdi grip sizin vücudunuzu yorgun düşürdüğü için, bağışıklık sisteminizi yorgun düşürdüğü için diğer düşmanlar da bu sefer ayaklanıyorlar. Bunlardan bir tanesi de boğaza yerleşen bakteri. Bakteri orada çoğalıyor ve bakıyor ki enfeksiyon var orada. O bakteriyi oradan kazıtmak için antibiyotik kullanılıyor. Yoksa gripe karşı değil. Grip için başka bir ilaç veriyor size. AIDS virüsü, bu da baş belalarından bir tanesi. Bu da bir R N A virüsüdür. R N A kökenli virüslerden bir tanesidir. Kazanılmış bağışıklık yetersizliği değil mi? AIDS. H I V virüsü değil mi? H I V dediğimiz H I V virüsü. Bu normal neyle bulaşıyor? İşte cinsel yolla bulaşıyor ya da kanla bulaşıyor. Bu iki çeşidi var. E, temel sebep cinsel yolla, ilişki yoluyla bulaşıyor. Afrika'da bir maymun türünden dünyaya yayıldığı bilinmektedir. Evet, e, çıkış noktası bu olduğu düşünüyor. Maymunla bir cinsel ilişki sonucunda buluştuğu söyleniyor. Yemek kapları öksürük, tükürük, el sıkışmayla bulaşmaz. Bunu da söyleyelim genç arkadaşlar. H I V, yemek yediğiniz aynı işte AIDS'de olan birinin kabından yemek yiyebilirsiniz. Ya da tükürük ya da işte öksürük ya da el sıkışmasıyla bulaşmaz. Bu neyle bulaşıyor? Söyledik. Kan yoluyla ya da cinsel ilişki yoluyla bulaşıyor. Birçok işte kilo kaybı, halsizlik falan var. Niye biliyor musunuz? Bunun sebebi genç arkadaşlar. Şimdi H I V virüsü bizim vücudumuzun içerisindeki ak yuvarlara etki ediyor. Bağışıklık sistemimizin elemanı olan ak yuvarlara saldırıyor. Ak yuvarları parçaladığı zaman bizim bağışıklık sistemimizi indiriyor. Bağışıklık sisteminiz sizin zayıfladığı için aslında AIDS'ten dolayı ölmüyorsunuz. Ne oluyor? Bağışıklık sisteminiz çok zayıf olduğu için herhangi bir şekilde başka bir mikrop vücudunuza girdiğinde sizi darmadağın ediyor. Yani düşünün, silahlı kuvvetleriniz ortadan kalktığı zaman en ufak çok küçük bir e, terör örgütü diyelim gelip sizin e, ülkeyi ele geçirebiliyor. Burada da durum budur. O yüzden e, AIDS'te bağışıklık sistemin ortadan kalktığında gripten ölebilirsin mesela. E, perişan edebilirler seni. Böyle bir durum var. Evet genç arkadaşlar, virüsle alakalı kısım bu. Merak ettiğimiz olaylar bu. E, canlı cansız özellikleri bizim için kıymetlidir. Dış kısmında protein kısmı olduğunu, içerisinde sadece R N A ya da sadece D N A bulundurduğunu bilelim. Metabolizması, sitoplazması herhangi bir şekilde organeli mevcut değildir. Enerji üretmiyor, enerjiye ihtiyaç duymuyor. Konak içerisinde çoğalıyor, onun haricinde kristal halde bekliyorlar. Virüslerle alakalı bilmemiz gereken temel durumlar bunlar. Evet, kendinize çok çok dikkat edin. Eyvallah.